Bugün sizinle beraber başka bir oyun çekiyorum. Hayvan oyunu açtıysa dur açınca geleceğim. Ve arkadaşlar geldim.
Yine de işte
Şuradaki yeşil olanlar bizimki şeylerimiz. Dur buna bir vuralım. Of çok vurdum. Gel lan. Gel. İlk ben öleceğim. Koş, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Aa, fil.
O sene işte
Aha benimki geliyor. Benimki kurtarmaya geliyor beni. Kanka beni kurtar. Kanka. Kanka intikamını al onun. Şimdi ben alırım onun intikamını. Bekleyin. Nerede bu zibidi? Gel lan. Gel, sana meydan okuyorum.
Bir kafede işte arabaya dokun.
Ben burada 5 level 5'im.
Yenge Fatma söylüyor.
Kurtum. King adım. Adım King. Bak burada bir tane bir zibidimiz çıktı. Hemen oraya doğru gidelim. Orada bir tane zibidi burada. Bakın bir kişi çağıralım. Aa, bir kişimiz var orada. Onun yanına girelim.
Onların da bir ara arası bozuldu.
Anam. Arkadaşlar şimdi Monster Find Sibia Dragon Love. Buraya bir gidelim. Orada böyle canavar var. Orada savaşıyoruz. Dragon var bir de orada. Mesela burada ana. Sadece ben varım. O varmış. Bunlar burada ne yapıyor? Of of of, tamam. Canavar onlara doğru gidiyor. Gidemezsin arkadaşlar. Ben de alacağım kuzu. Alacağım buzu. Ana. Bu sefer başka. Bu nasıl bir tip ya? Sen tipi kessin değil mi? Tipi kes. Aa ben günde... Aa ama ben günde kaç tane iki öğün ağaç yemem lazım. O kadar dayanamam ben. Bunlar ne yapıyor? Oha. Lan. Anam. Anam. Kardeşim ne yapıyorsun? Işınlanayım. Lan ışınlanamadım. Dur. Ya benim telefonum ekranı dönmüyor ya. Ekranım dönmüyor. Telefonumda bir sorun var.
Abicim stratejik taktik yap. Bu taktikler benden gelsin. Abicim orada da bir sırtlanlar çıktı ama ya. Sibirya kurtları. Yani Sibirya kurdu. Ne yapıyorsun? Tabi. Killer mı? Oha. Ben karakterimi değiştireceğim. Oha, ne çabuk 3 dakika oldu video. Neyse. Birazdan videoyu kapatırım. Şaka. Şaka. Gel bana doğru koşuyor. Ağaç adam bana doğru geliyor. Ama ben saklanıyorum. Görüyorsunuz. Amcacım ne yapıyorsunuz şimdi? Burada hiçbir şey olmadı. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz ya? Lan bunlar ne çabuk canıma götürdü. <gasps> Neyse. Benim bayağı piyim var. Bam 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 bam. Bu ne oluyor? Adımı değiştirebiliyorum şu an. Horror. Aç. Ne yapıyorsunuz? Al öldü. Ama onlar benim tarafımda bekleyecek ta orada. Oha. Saldır oğlum, ben de geleceğim. Oo! Dur. Atağımızı arttıralım, arttırdık. Bunu arttırdık. Power attack. Bunu level 7 yaptım. Defansı ve movement speed. Oo. Şimdi öyle vuruyorum ki. Bakalım. Test edelim. Yani. Ama düşmanlara o kadar işe yaramıyor. Bunun partları da gelecek. Arkadaşlar koşun. Lütfen. Ölüm bulundu. Lan sen de orada durma bak, yenileceksin. Bunu öldürene kadar canım çıkar.
Monsterverse sanki. Sanki Ghidorah'ya, Godzilla'ya, Rodan'a, Mothra'a saldım. Mothra Godzilla değil ki. Sadece Ghidorah ve Rodan yani. Lan. Ay, telefonuma bir şeyler oluyor. Ne lan? Abi. Ne yapıyorsun? Aa, benden korktu değil mi? Benden korktun. Tabii benden korkarsın sen. Gel lan. Ben meydan okuyorum sana. Bunlar ne yapıyor burada ya? Gel gel. Gel sen kardeşim. Gel lan. Kendim kaşınmış olabilir miyim? Ağaç adam geldi. Abi ağaç adam. Ağaç adam abi. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bunun part 1'da geldi. Görüşürüz. Göstereyim.